Herkese selam, ben Duman. Bugün Roblox'ta size çok güzel bir haber vermeye geldim. Biliyorsunuz ki Geldi Başkan yani Aykut abi 2 aydır video atmıyordu. Tabii ki de bunun bir sebebi vardı açıkçası. Ve şu anda tam olarak gördüğünüz şey video atmamızın sebebinden biri. 2 aydır Aykut abi ve ben bu oyun üzerinde çalışıyoruz. Biliyorum çok ani bir şey oldu belki de sizin için. Çünkü hiçbir yerde bilgi vermiyorduk. İşte oyun yapıyoruz, çıkartacağız, çıktı, çıkacak, çıktı, kaçacak. <laughs> Bu tarz sizi biraz daha heyecanlandırmak yerine bir anda çıkartıp sizi şaşırtmak istedik. Videoda maalesef çok fazla heyecanlandığım için söylemeyi unutuyorum. Oyun saat 19.00'da çıkacak. Yani videonun atıldığı günün akşam 7'sinde çıkacak. Bunu da şimdi söylediğime göre videoya devam edebiliriz. Açıklama kısmında oyunun linki olacak. Oyunun Discord sunucusu da var. Oraya giderek siz de oyuna bulduğunuz bug'ları, önerileri vesaire siz de yazabilirsiniz. Oyunla alakalı çok fazla bilgi vermeyeceğim. Az buçuk üstünden geçeceğim sadece. Oyun ismi bu arada Anime Strong Race. Bu yarış oyunlarına benzer bir mantıkta ama gerçekten ilk kez böyle bir yarış oyunu gördüğünüzde eminim. Oyunda koşmak yerine farklı farklı anime karakterlerini döverek ilerliyorsunuz. Tıklayarak güçleniyorsunuz. Krom kazanarak pet açıyorsunuz. Krom kazanarak daha fazla tıklıyorsunuz ve böyle böyle ilerleyip oyunda gelişiyorsunuz. Ne bileyim işte çark çevirme sistemleri olsun, dash atma sistemleri olsun, AFK kalma sistemi gibi bir sürü şey var oyunda. Veya ne bileyim işte burada grup ödülümüz var. Çok fazla detaya inmeye gerek yok. Açıklama kısmında dediğim gibi oyunun linki var. Girip oradan siz de oynayabilirsiniz. Önerilerinizi ve şikayetlerinizi de Discord sunucusuna yazabilirsiniz. Oyunun kendi Discord sunucusuna bu arada yanlış yere yazmayın lütfen. Açık konuşmak gerekirse ben de çok fazla heyecanlıyım. O yüzden ne demem gerektiğini bilmiyorum. O yüzden dediğim gibi en iyisi siz gidin açıklama kısmından oyuna başlayın. Bu arada illaki soranlar olacaktır. Tabii ki de ben oyunda hiçbir kod yazmadım. Çünkü benim kod yazma bilgim yok. Aykut abi kod yazma kısmını halletti. Ben de oyunun görünüşünü yani harita tasarımları olsun, petlerin güçleri, güç ayarlamaları vesaire olsun bunlarla ilgilendim. Ne bileyim işte kapı modellerimiz vesaire var. Bunları ben yaptım. Kod kısmını Aykut abi yaptı yani. O zaman size bu arada unutmadan iki tane de kod vereyim. Eğer bu kodları yazarsanız oyuna başlarken çok hızlı bir şekilde başlayabiliyorsunuz. İlk kodumuz Release. Bunu yazdığınız zaman size belirli bir miktarda Chrome veriyor. Ve ikinci kodumuz da bana özel kod olan NUMACHER. Bunu yazdığınız zaman da size gerçekten oyun başlangıcında çok yardım edecek toplam 10 tane boost veriyor. Eğer gidip de bunları mağazadan almaya kalkarsanız ortalama olarak 100 Robux'luk bir kod oluyor bu açıkçası. O yüzden bu kodu kullanmayı unutmayın. Bu arada haberiniz olsun, kodu kullandığınız gibi direkt size boostlar geliyor. Ona göre stratejik bir yerde kullanabilirsiniz. Daha yardımınız olur bunun için size. O zaman ben yavaştan kaçayım. Ben de oyunda olacağım. Eğer siz de gelmek isterseniz açıklama kısmında link var dediğim gibi. Umarım güzel bir şey yapabilmişizdir. Yani umarım sizi mutlu edebiliriz. O zaman gidiyorum ya, vallahi bilmiyorum. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki ne diyeceğimi bilmiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.